Hepinize merhabalar, ben Zeyd. Bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz tahmin edin bakalım. Drivex yok, YouTube yok, Red Ball yok, Drivex yok, G T Boost Driven Simulator, Baldi yok, Smash Surf yok, Pumole yok, YouTube yok, Giraffe Building yok, Giraffe Building yok. Tıtıt tıt tıt. Trafik Racer. Param neden açık? Fazla. Bir ada bitirdim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi değil. yedi tane ada açtım. Bu yüz bin T L'ye gitti. Şuna baksana güzellik. Arkadaşlar size bir şey anlatayım. Dün akşam ağlayacak. Neden biliyor musunuz? Şimdi söyleyeceğim. Dün akşam biliyorsunuz Miraç Gecesi'ydi. Ben ondan birkaç gün önce dua ettim. Camide dua etmiştim. Gerçekleşti. Nasıl gerçekleşti onu ben de bilmiyorum. Allah'ım sen bana olmuş falan böyle. Ben böyle bir dua yaptım. Şu an bugün Miraç Gecesi ben gerçekleşiyor. Yani anlamadım. Yalan söylüyorum, gerçekleşti, ben yalan söylemiyorum. Ay yuh ya. Şimdi paramı arabalara vereceğim bakalım. Hangi arabalara? Aa, ben hediyeleri açacağım arkadaşlar. Vakma beş Max Combo'ya ulaş. Tek yön modu iki kez bitir. Tamam. Çöl bölümünde. Tamam. Çöl. Tamam, çölle iki kez. beş kilometre. Kamera yapabilirsek. Çöl bölümü çok uğraşlı ya. Oh. Ya oğlum daha bir kilometreye ulaşamadan. Arkadaşlar Şu an doğum gününde falan birazcık yavaşladı. Falan ama. Şu an içeride var. Hoca çok bize çok bize çok büyük bir şaka yaptı. Ki ay çocuklar bugün on ikide çıktık biz. Hoca dedi ki ay çocuklar saat on üç otuz üç. Biz hemen dışarı fırlayacaktık. Aa ben yanlış görmüşüm. Saat daha on birmiş. Ya var ya şöyle yani bizim de biz de o kadar korktuk ki. Hoca diyor bir de saat on üç olmuş. Bize inandı. Saat kaç? Sınıfta saat var. Ama bir tek anlayan benim yani. Bak saat tamam mı? Saat bozuk. Tahtanın üstünden gözüküyor. Ben arkadaşım biliyor. Tahtanın üstünden saat. Mesela saat dokuz elli sekiz gözüküyor. Uf kanka saat bak görüyor musun? Top, toprak diye bir kardeşimin çocuğu var. Tamam mı? O diyor ki oğlum baksana saat iki ders gidiyoruz. Lan saat daha dokuz dokuz. Oğlum bir tek benle arkadaşım biliyor saati sınıftaki ya. Bu ne biçim bir şeydi? Yani tek benle arkadaşım biliyoruz. Çok çok bir de yüz bir tane o akşam modu demin gösterdim, gösterdim size. Onu ben yapmıştım. Onu işte yüz bin T L'ye zor aldım. Üç günde falan arkadaşlar otuz bin Kur'an çarptı. Nasıl yaptım biliyor musun? yüz yetmiş beş günü aynı günde bitirdim. yetmiş beşe. Ondan sonra sabah kalktım. Pardon sabah kalkmıştım. Oyuna gidiyorum dedim. yetmiş dokuz bindim ben de. yetmiş bin on sekiz işte. yetmiş bin T L biriktirdim, yetmiş beş bin yani. Ondan sonra yetmiş bin yetmiş beş bin T L Sonra yüz bine sabah yolumuzu açtık yani. Kalamar gibi açtık yolumuzu. Kalamar böceği, kalamar. Ha, kalamar gibi. İnşallah kalamar gibi. Kalamar ne böcek? Ha, hadi böceği anlarız da kalamar ne? Kalamar böceği. <laughs> Kalamar. Valla valla. Şimdi yanalım artık, ben sıkıldım. İlla ki ben sıkılınca olmuyor. Yandım. Nasıl? Ah. Yandı. Yandım ben. Oğlum yansana bak, yanacağım artık, ben yanacağım. Ya. Ya yanmıyorsam ben şimdi yüz doksan dokuza çıkarım. Yan lan, yan lan. Lan yansana. Sana şimdi bir yakarım ben var ya. Yan, yandı. Oh tamam. Oğlum şu kat yapılan mesafe niye bu kadar fazla? Ya bu reklam çıktı ya. Hmm. Algı. Sigma, sigma. Ya bugün zaten okulda var ya. Yani kaburgam içine çöküyordu, anlatayım. Al işte. Dans, dans, dans. Arkadaşlar bu sesi fullleyin. Müzik atıyor. P U B G özellikle altmış yedi milyon tane özellik bulabiliyor. Yuh, P U B G bu da mı özelliği? Hmm, altı bin yedi yüz T L. Az ya. Şimdi garaja dönelim. Görevler topladık. Bedava, tam izlemem. Ya da izleyeyim ya, ne olacak. Ama dayı hepsi iki iki dört altı sekiz. Aa, üç tane var. iki bu dört on sekiz on. Pardon sekiz yok. altı on sekiz on. Ya sekiz tane reklam var. Ben sandım.
Samba. Sınavda kafanto. Müzik. Müzik, müzik, müzik. Gımı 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 gımı. Zümrüt. Dedeler dot. seksen bir dot. otuz bir de. Oha ne dedim lan? Elzimem ben daha. İzle. Dans vakti. Şarkıyı beğenenler dans etsin. Kulağım sağır oldu. Ama her ekranda oyun çıkması. Tam üç bin beş yüz lira ezleyelim. No, dans vakti. Beğenenler sesi fullesin. Ama Ahmul Facı Kamanga Vanga Ahmal Lava. Abi bitti. kırk bin T L. Güzel. Şimdi koleksiyona gidelim. Çok pahalıysa almam. on beş bin. Diğeri kaç? on yedi bin. yirmi bin. Oğlum bu ödülleri ben almadım. Abi on beş bindeyiz. Diğerini al. Of lan sekiz bin oldu bile.
Şu an kaç arabamız var? iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Lan oğlum. Tövbe ya. Lan on beş tane var. Bak sekiz tane burada var. dokuz bu, on bu, on bir bu, on iki bu, on üç bu, on dört bu. Son bir tane araba kaldı abi, ne olur ya. Günlük bonusta bir makas atalım da para kazanak. Lan oğlum niye arabaya gidiyorsun? Aha başladık. Buradan çıkarsa. Lan hadi lan saniye. Lan oğlum yuh. Çarpma. Oğlum çıkmıyor ki. Amına sizin gibi dayı. yüz elli oldu bile. yetmiş beş, yetmiş beş daha yüz elli. Uy. Ananı. Makaslara geldi. Makaslar. Ya çık çık. Kornaya bastığımızda çıkmaz. Para quality hep diyor. yüz elli T L. Tamam. Bir daha yapmak için ben reklam istiyorum. Ya burada işte. Laflar değişti. Ha iki bin yirmi beş T L'miz oldu. Tamam. Tamam. Dans vakti. üç, iki, bir. dokuz, busu, upus. Upus, mukus, upus. Kem, bakam, bakam. Bakam, bakam. İki, iki, ması. Videonun yarısından fazla videodan fazla reklam çıkıyor, fark ettiniz mi? beş dakikadan fazla. Aha dokuz dakika reklam çıktı zaten. on iki ses. on dokuz, iki, bir, altı, beş, dört, iki, dört, sıfır, on üç. Makaslara devam. Senin Saçlı selektörü. Kim tutar seni selektörü? Oğlum kaç para oldu? Lan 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 lan. Oha. Makaslar para. Herkesin makası. Devam edeceğim ben. Açacağım. İnşallah. Lan. Daha, daha yapamazdık. Oha. Ya dayı ya sıkıcı. Çok sıkıcı hadi. Of, bir de bana oynatıyor ya. Zaten bu açılana kadar reklam biter ki bak bitti bile. <laughs> Çok iyi lan oğlum. Makasa bak. altmış dokuz. Çifte para. Ama ana menüye gidelim. on üç bin T L'miz oldu zaten. Hadi son bir tane daha araba alalım ne olur. Bu mu araba kaç gidiyor? Benim arabam bu. Lan oğlum bu değil, pardon. Eltimle arabayı karıştırdım. <laughs> Zaman zamanla yapalım. Teyze burada şu an televizyonda dans ediyor. Pardon. Şarkı söylüyor. Dans ediyor. Ana oğlum yuh. Biz ne o zaman değil mi? Kaç. Makası çok Ya daha ne kadar yapabilirim bu arabayla? İstiyor ki bu oyunda. Lan oğlum hadi lan. yedi yüz para alalım ben şimdi bak. Evet. Money. Ya oğlum senin. Lan zaten bir saatte oyun açılıyor bizi. Kamerayı ver. Ambulans açacağım. Ambulans açacağım. Buraları gitmişler. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Ananı. yirmi dört bin geldik. Yendik oğlum ya. Daha atamayız. Sen. Oh. İyi ki basmadım. Başka kaç para ki o araba? yedi yüz.
Gule gule gule. Gule gule zam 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 zam. Vallahi çıldıracağım şimdi. Şuna tam diye bağırıyorum. Hayır senin. Uy. Kaçta oldu sen ya? Kaçtayız şu an? Skor kaç? Oğlum ne kadar yirmi bir bin olduk. <clears throat> Ya İnşallah çift para gelmez ya. Senin ben ya kızım ellerim nefret ya. Flamingo geldi bari. Kilometre. Zaman. Zaman kralı geldi. Zamanatör. Zamanatör. Ya kanka tabii. Hayır bu kanka bu sayıda niye yanıyorsun sen? Oğlum iki bin yirmi bire girdik. Hadi iki bine gireceğiz.
T.
iki bin... Arkadaşlar iki bin yirmi altıya çok az kaldı. Saniye videonun saniyesi. Pes ederim ne olacak? Oğlum hayır ya.
Train.
Bilet ticket. Dolar dolar.
Water.
Oğlum suyu bilmiyor musun sen? Bay bay.
Ticket.
Güle güle bay bay. Oğlum hiçbir şey bilmiyorum ya. Hadi iki bin on üç, iki bin on dört, iki bin on altı, on yedi, iki bin on sekiz, iki bin on dokuz, iki bin yirmi, iki bin yirmi bir, iki bin yirmi iki, iki bin yirmi üç, iki bin yirmi dört, iki bin yirmi beş, iki bin yirmi altı. iki bin yirmi altıya geçtik arkadaşlar. iki bin otuz birdeyiz. Oha. Ama iki bin otuz birde çok kötü olacak. Kollarıyla, kollarıyla, hey, baka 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 baka. Ya niye dokuz? Oğlum. Ya dayı artmıyor ki. Ödül verilmedi. O niye verilmedi lan? Garaja gidelim mi be? Kaç paraydı o? Koleksiyonla. Son bir tane de araba alalım. Of hadi. Oyna bununla oyna iki dakika. Bir şey olmaz. Ama, ama bu da gitmiyordur ki. Bir beş falan gidiyordur. İki üçte gidiyordur ya. Oğlum niye buraları kötü? Eski arabamı özledim. Lan direksiyon dönmüyor dayı. Şey Git. Kesin oha. Oğlum kat edilen mesafe yetmiş üç. Oğlum hadi lan. Son doksan dokuz T L kaldı. Tamam yeter, çarpalım şimdi. İlk çıkan arabaya çarpacağım. Şimdi doksan dokuz T L varmış diyor. Lan hadi. altmış T L kaldı son. Son altmış. Yani ilk çıkan arabaya çarpacağım. Lan hadi lan, kırk dört T L verdi. seksen dört. Hadi yirmi T L kaldı. Pardon, yirmiden dört çıkarsak. Tam hatırlamıyorum ki yirmiden dört. Hadi yirmi altı. Aha tamam, yirmi bine ulaştık. Garaja git. Şunu al son on beş bin kaç. Dur bir dakika, o kaçla gidiyor? Neyse bilemem ya. Direkt burada var mı? Ya dayı ben niye buna boşu boşuna para harcıyorum ya? Ya bak şimdi gel. Aa, dur bir dakika. Sen ödüllerin arasına olabilir. Tamam geliyorsun zaten burada oğlum. Burada alsan daha iyi. Oy. yirmi araba aldığımızda ne oluyor? Tamam neyse alalım şunu. Almışım. Almışım. B M W. Tamam, şunu alalım ya. Of. Ya oğlum alsam mı almasam mı? Hı hı. Kaç? Oo, buradan da açılıyor değil mi? Şu an on altı araba aldık. Kaç gidiyor merak ediyorum ben. Diğeri yüz seksen iki ile gidiyor. Bu modda deneyelim. yüz seksen iki. Geç. Geçebiliyorsan geç. Özel arabamı geçemezsin sen. Ben onu teşkilata getirmem. Oğlum bu ne? yüz kırk ne ya? Bu araba ne? Bu araba.
Oğlum yirmi iki T L'm kaldı benim şimdi.
Affedersin.
Vallahi döveceğim ya.
Royal Kingdom'u duymuş muydun?
Duymaz olur muyum? En sevdiğim oyun. Şuraya baksana.
Oğlum iki bin dört geriye girdik.
Neden Royal Kingdom peki?
Çünkü dünyanın en iyi bulmaca
dört yüz yıl sonra bir daha açacağım arkadaşlar kanal. dört yüz yıl, dört yüz yıl sonra ben altmış üç abone olurum ya. Abone olup like atın. Ab ab abone bile. Ab ab abone le. Ab ab abone le. Ab ab abone le. Ab ab abone le. Baksana yirmi iki T L'm kalmış değil. Bırak bırak. Yaptık arkadaşlar. Ben bunu alabilirim ha. Şaka şaka, ben şunu alırım. Bak ben şunu alabiliyorum. Ben bunu alabiliyorum. Bak bunu da alabiliyorum. Bunu da. Bunu da. Ne da? Bak ben şunu alamıyorum ama. Bunu alamıyorum. Ama şunu alıyorum. Bunu alıyorum. Kesin yok. Hepsini elcidim. Elcidim. Of. Dın dın dın. Evet arkadaşlar, bir güzel videomuzdan sonra geldik. iki bin altı yüze gittik bu arada. Evet arkadaşlar, bir güzel videomuzun daha sonuna geldik. Herkese görüşürüz ve bay bay. Bir dahaki videoda görüşürüz.